Ekvator, ülke olarak 3 temel bölge ve bir de ada topluluğundan oluşuyor. Bu bölgelerden ilki La Costa olarak adlandırılıyor. Ülkenin Büyük Okyanus kıyı şeridindeki bu alçak kumsal bölgesinin hemen yanında kuzeyden güneye inen yüksek irtifadaki ikinci bölgenin adı ise La Sierra. Bu bölgede 4000 metrenin üzerinde 62 tane volkan bulunuyor. La Sierra bölgesinin doğusunda yer alan ve ülke yüz ölçümünün neredeyse yarısına tekabül eden El Oriente bölgesinde ise Amazon yağmur ormanları bulunuyor. Ülkenin dördüncü bölgesi ise Büyük Okyanus'ta yer alan ve bir ada topluluğu olan Galapagos Adaları. Charles Darwin de evrim teorisini bu adalardan bir kısmında yaptığı gözlemler sonucu yazar. Birçok biyolojik türe ev sahipliği yapan adada özellikle dev kaplumbağalar turistlerin ilgisini çekiyor. Ayrıca bu adalarda birçok etkinliği koruyan volkanik yanardağ bulunuyor. Türk turistler için bir seyahatte en büyük sıkıntılardan biri vize almaktır. Bazen sadece vize almak için gerekli evraklar ve bu sürecin zorluğu birçok insanı canından bezdiriyor. Zaten bu yüzden birçok vizesiz destinasyon Türk turistler tarafından çok ciddi ilgi görüyor. Ekvator'a da vizesiz gidebilirsiniz. Ekvator'da 4000 metrenin üzerinde 62 volkan var. Bunların büyük bir çoğunluğu ülkenin ortasında yer alan La Sierra bölgesinde yer alıyor. Bu volkanların birçoğu da hala aktif. Özellikle macera turistleri için bu volkanlar önemli bir çekim gücüne sahipler. Birçok ülkede turizm sezonu ülkenin ikliminden dolayı sınırlıdır. Oysa ki ekvator çizgisinde yer alan ülkede her daim turizm sezonu. Bu yüzden bu dönemde nereyegidilir sorusunun cevabı olarak ekvatora bir tik atabilirsiniz. Türk turistler için en büyük handikap ise ülkeye Türkiye'den direkt uçuş olmaması gösterilebilir. Türk Hava Yolları Güney Amerika'da birçok ülkede uçtuğu şehir sayısını arttırıyor. Ancak ekvatora gelinceye kadar sırada başka ülkelerin olduğu da bir gerçek. Yine de ülkeye ulaşım imkansız değil. Avrupa'da Madrid ve Amsterdam üzerinden ekvatora bir uçuş alternatifi bulmak mümkün. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.